Bazı canlılarda genetik çeşitliliği sağlayan hücre bölünmesi hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar hücre bölünmeleri kaça ayrılıyordu? İkiye ayrılıyordu. Bunlar neler? Mitoz bölünme ve mayoz bölünme. Mitoz bölünmede neler oluyor? Büyüme, gelişme, yaraların onarılması bunlar sağlanıyor. Ve e, iki en kromozomlu iki hücre oluşuyor, oluşuyordu. Peki mayoz bölünmede neler oluyordu arkadaşlar? Üreme sağlanıyordu. Ve üremeyle beraber ne oluyor? Genetik çeşitlilik sağlanıyordu. Ve aynı zamanda sonucunda ne oluşuyor? Dört yeni hücre. Bu hücrelerin kromozom sayısı nasıl oluyordu? N kromozomlu oluyordu. Yani burada bahsettiği bölünme çeşidi hangisi? Mayoz bölünme arkadaşlar. Peki bir diğer sorumuz. Hayvan hücrelerinde bulunup bitki hücrelerinde bulunmayan organellerden ikisinin adını yazınız demiş. Evet arkadaşlar, hayvan hücrelerinde bulunup da bitki hücrelerinde bulunmayan organeller nelerdi? İki tane vardı zaten. Sizler de sohbete yazın. Herkese ses geliyor değil mi arkadaşlar? Bir tanesi ses yok demiş bir tane öğrencimiz ama diğerlerine gidiyor diye düşünüyorum. Peki hayvan hücresinde bulunup bitki hücresinde bulunmayan nedir? İlk olarak sentrozom. Sentrozomun görevi nedir arkadaşlar? Hücre bölünmesini sağlamak. Peki bir diğer organelimiz nedir arkadaşlar? Hayvan hücresinde olup da bitki hücresinde olmayan tabii ki lizozom. Lizozom ne yapar peki arkadaşlar? Hücre içi sindirimi sağlar. Lizozomun görevi hücre içi sindirimdir. Peki bitki hücresinde olup da hayvan hücresinde olmayanlar neler? Öncelikle bir hücre duvarı. Bitki hücresinde var, hayvan hücresinde yok. Diğer olarak nedir? Evet, sizlerin de yazdığı gibi arkadaşlar kloroplasttır. Bravo. Kloroplast ne yapıyordu? Fotosentezi sağlıyordu. Peki üçüncü sorumuz. Bir hayvan hücresi çizerek hücrenin temel kısımlarını bu çizim üzerinde gösteriniz demiş. Nasıl bir şekli olacak arkadaşlar hayvan hücresinin? Şurayı temizleyip altı iniyorum birazcık. Hayvan hücresi diyorsa yuvarlak mı olur yoksa köşeli mi olur? Evet, bravo size. Yuvarlak olacak. Şöyle bir yuvarlak çizelim. Bu bizim hayvan hücremiz. Ortasında ne var? Tabii ki çekirdek. Peki genel olarak şöyle e, <laughs> tam çekirdeğe benzemedi ama birazcık D N A'ya benzettim. Şöyle bir çekirdek çizdim buraya. Buradaki yapıların isimleri nedir sizce? Üç yapısını, temel kısımlarını dediği için temel kısımlarını göstereceğiz. Üç tane temel kısmımız vardı. Bu üç temel kısım ne olabilir? Bir tanesi şurası, bir tanesi burası ve bir de burası var. Zaten onu söyledim ama ismini dinlemeyenler için. Burası nedir arkadaşlar? Sitoplazma.
Peki şu gösterdiğim çevreleyen hücreyi nedir? Hücre zarı. Ortasındaki de az önce de söylediğim gibi nedir arkadaşlar? Çekirdektir. Temel kısımlarını istediği zaman sadece bunları yapmanız yeterli olacaktır. Peki geldik dördüncü soruya. Sonuç dediğiniz konulardan bir tanesi kütle ve ağırlık ilişkisiyle ilgili bir soru. Şimdi aşağıda K, L ve M ile belirtilen cisimlerin Türkiye'de aynı noktadaki kütlelerinin karşılaştırılması verilmiştir. Buna göre diyor K, L ve M'nin aynı kutup noktasındaki ağırlıklarını karşılaştırınız demiş. Şimdi e, burada nasılmış? Aynı noktadaki kütleler karşılaştırılmış. Aynı noktadaki kütleler var, unutmayın. Bize neyi soruyor? Aynı kutup noktasındaki ağırlıkları. Aynı kutup noktasındaysa ağırlıkları değişir mi? Değişmez çünkü aynı kutup noktası diyor. Peki zaten kütleleri eşitse ağırlıkları da nasıl olur? Bir değişim gözlemlenmeyecek şekilde K eşittir. Pardon. K eşittir L büyüktür. Ne olacak? L'yi şu şekilde yapayım. Daha net olur. O da büyüktür. M şeklinde olacak. Aynı kalacak yani. Peki K L M'nin ekvator üzerindeki kütlelerini karşılaştırınız dersi ne diyoruz çocuklar? Bize kütle diyorsa kütle nedir arkadaşlar? Hiçbir yerde değişmeyen madde miktarı. Yani bulunduğu yere göre değişmeyen madde miktarını biz kütle diyorduk. O yüzden kütleyi görüyorsanız şurada nasıl değişir, burada nasıl değişir diye bir soru varsa hiçbir değişim olmaz diyoruz, değişmez diyoruz ve aynı şekilde yazıyoruz. O zaman şöyle B kısmı nasıl olacak yine? K eşittir L büyüktür M şeklinde olacak. Peki C'ye bakalım. C biraz daha kafa karıştırıcı olan kısma geçiyor artık arkadaşlar galiba. Tam olarak aynısı değil bazıları. Peki. Eşit e, K cismini ilk önce C kısmını okuyalım. K cismini Venüs'te ve L cismini Mars'ta ve M cismini de Merkür'de eşit kolu terazi ile ve dinamometre ile ayrı ayrı ölçtüğünüzü düşünün. Bu durumda yapılan ölçümlere göre bir karşılaştırma yapıldığında her iki ölçüm arasındaki değerler nasıl sıralanır? Eşit kolu terazi ile ölçüyorsa neyini ölçüyordur arkadaşlar? Bu cismin. Eşit kolu terazi diyorsa nedir arkadaşlar? Tabii ki kütledir. Kütle ne oluyordu? Her yerde aynı oluyordu. Yazanlar da var cevaba. Bravo. K eşittir K eşittir L büyüktür M olacak. Peki dinamometre ile ölçümünü karşılaştıracak olursak dinamometre neyi ölçüyor? Kuvveti bir de ağırlığı ölçüyor. Burada ağırlığı ölçecek nasıl bir sıralama olur sizce? M, K, L diyenler var. <laughs> Tam tersi olacak aslında arkadaşlar. Burada ağırlığını ölçüyoruz. Ee, K cismi Venüs'te, L cismi Mars'ta, M cismi de Merkür'de ölçülecekmiş. Şimdi bir gezegen ne kadar büyükse orada ölçülen ağırlık değeri de o kadar büyük oluyordu kütlesine bağlı olarak, değil mi? Buna göre bir sıralama yapacak olursak nasıl olacak? K cisminin, şu şekilde tekrar tıklayayım. K cisminin ağırlığı büyüktür L cisminden, o da büyüktür M'den olacak. Şöyle yapayım. Bunun sebebi ise en küçük gezegen nedir? Merkür. Daha sonra nedir arkadaşlar? Mars. Mars'tan sonra Venüs geliyor. Yani en büyük gezegende ölçülenin ağırlığı daha fazla gelecek. O yüzden K büyüktür, L büyüktür, M dedik. Birkaç arkadaşımız karıştırmış galiba. Şimdi tekrardan açıklıyorum. Gezegen ne kadar büyükse arkadaşlar, oradaki ölçülen ağırlık o kadar fazla olur. Bir gezegenin kütlesi arttıkça, büyüklüğü arttıkça orada ölçülen ağırlık da fazla gelecek. Çünkü kütle çekim kuvveti artıyor, yer çekimi artıyor o gezegende. Burada da gezegenlerin büyüklük sıralamasına göre en büyük Venüs, sonra Mars, sonra da Merkür var. O yüzden K büyüktür, L büyüktür, M yaptık. Hatta bunu şuradan da aklınıza kodlayabilirsiniz. Dünya ve Ay'daki ağırlığı karşılaştırdığımız zaman ne oluyordu? Dünyadaki ağırlık Ay'daki ağırlığın altı katı oluyordu çocuklar. Bu durumda e, dünyanın kütlesi Ay'ın kütlesinden büyük olduğu için biz dünyada ağırlığı daha fazla ölçüyoruz Ay'a göre. Buradan aklınızda kalabilir. Şimdi geldik aşağıya. Beşinci soru. Biraz daha enerjiye doğru geçiş yapıyoruz. Dördüncü sorunun cevabını mı istediniz? Şu C kısmını mı? Dinamometre ölçümüne göre karşılaştırma yaptığımızda K büyüktür, L büyüktür, M şeklinde yaptık canım. Soran kişiye cevap vermiş olayım. Toprak. A ve B kısmında ise e, aynı kutup noktası dediği için ağırlık değişmez dedik. Yine aynı şekilde K eşittir L büyüktür M şeklinde kalır dedik. B kısmında ise kütlelerini karşılaştırdığımız için kütleler değişmiyor. Her yerde sabit. O yüzden de K eşittir L büyüktür M şeklinde yine aynı cevabı bulmuş olduk.
Anlaşıldı mı Toprak? Peki beşinci soruya geldik. Aşağıdaki varlıkların sahip oldukları enerji türlerini adlarına yazınız demiş. Evet arkadaşlar. Uçan bir kuş, hatta burada kartal verilmiş. Hangi enerji türlerine sahiptir? Evet, yazanları görüyorum. Tabii ki kinetik ve çekim potansiyeli enerjiye sahiptir uçan kuşumuz. Şu şekilde yazacağım buraya arkadaşlar, anlarsınız diye düşünüyorum. K nokta E yazdıklarım kinetik enerji ve e, P nokta E yazdıklarım da çekim potansiyeli enerji olmuş olsun, tamam mı? Peki, düz bir yolda giden bir araba hangi enerji türüne sahiptir? Hareket var sadece değil mi? Yükseklik yok. O yüzden nedir? Kinetik enerjiye sahiptir. Peki tavanda asılı olan lamba hangi enerjiye sahiptir? Çekim potansiyel enerjisine sahiptir. Çünkü neden? Burada sabit duruyor. Bir hareket yok. Sadece yükseklik var. Peki yerde gerilmiş bir yay varmış. Bu hangi enerji türüne sahip? Tabii ki arkadaşlar burada sadece ne var? Esneklik potansiyel enerjisi var. O yüzden esneklik potansiyel yazalım. Şu çekim potansiyel ve esneklik potansiyeli de karıştırmayalım. Çekim potansiyel yüksekliğe bağlı arkadaşlar. Esneklik potansiyel enerji ise neye bağlı? Esnek olmasına, yay olmasına bağlı. Gerilmelere de bağlı birazcık tabii. Geldik altıya. Aşağıda sürtünmesiz bir ortamda K, L ve M ile belirtilen üç özdeş cisme uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri ve bu cisimlerin bu kuvvetler ile aldıkları yollar ve hareket yönleri verilmiş. Altta verilen boşluğa bu cisimlere, bu kuvvetlerin fiziksel anlamda yaptığı işleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Evet, nasıl olacak arkadaşlar sıralamamız? İşin formülü neydi biliyor musunuz? İşin formülü neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı alınan yol. Yani alınan yolu ve kuvveti çarpacağız. Birimi neydir işin? Jüldür arkadaşlar. <laughs> Yazanlar var bakıyorum. Evet, yol çarpı kuvvet bize işi verecek. Şimdi hesaplamamızı yapalım. K için dört metre on Newton. Yapılan iş ne kadardır? Geri çıkayım, biraz kötü yazdım. Şöyle yazayım daha iyi olur. kırk jüldür arkadaşlar. Peki burası için on iki ile üçü çarparsak kaç oluyor? otuz altı jül oluyor. Peki burası için ne kadar oluyor arkadaşlar? Yine kırk jül oluyor. Peki sonuç olarak karşılaştırmayı nasıl yapıyoruz bu durumda?
K ve M eşit, L'den büyük yapıyoruz. Büyüktür L. Bu şekilde bu sorunun cevabına da ulaşmış oluyoruz. Evet, yazanlar da var. Bravo size, doğru cevapları yazmışsınız. Peki geldik yediye. Biraz, burada birazcık da e, enerji dönüşümlerine değinmiş olacağız. Aşağıda verilen ve yerden belli bir yükseklikteki K noktasından serbest bırakılan bir cismin hareketi sırasında sahip olduğu enerji türleri ve meydana gelen enerji dönüşümleri ile ilgili soruları cevaplayınız demiş. K L ve L M arası sürtünmesiz, M N arası sürtünmelidir. Buraya dikkat edelim. Evet, A için ne diyebiliriz? K'dan L'ye gelirken hangi enerji dönüşümü gerçekleşir diye sorulmuş. K'dan L'ye geliyor. Burada ne oluyor? Yükseklik azalıyor, hareket artıyor. O zaman ne diyebiliriz? Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür diyebiliriz. Dönüşmüştür yazıyorum. Şu şekilde anlarsınız diye düşünüyorum. Zaten söylediğim için yazarken anlamakta sorun yaşamazsınız yazdıklarımı. Araya çizgi koyalım. M ile N arasında bu cisim durabilir mi? Nedeniyle açıklayınız diye sormuş B kısmında. M ile N arasında bu cisim durabilir mi? M ile N'ye bakıyoruz. Arası nasılmış arkadaşlar? Sürtünmeliymiş. Bu kısma dikkat edelim. Şu an sesim iyi mi? Evet, durabilir diyenler var. M ile N arasında arkadaşlar evet durabilir. Bunun sebebi ne? M N arası sürtünmeli bir yüzey olduğu için kinetik enerjinin hepsi ısı enerjisine dönüşür. Ve cisim bu arada bir miktar yol olduktan sonra durabilir arkadaşlar. O yüzden durma ihtimali olduğu için buraya direkt durabilir diyorum. Sürtünme var. Peki C kısmına geldik. M ile N arasında hangi enerji dönüşümü gerçekleşir diye sorulmuş. M ile N arasında hangi enerji arkadaşlar? Az önce söylediğim gibi bir ısı enerji açığa çıkacak. Çünkü sürtünme var. Sürtünme varsa arkadaşlar ısı enerjisi açığa çıkıyor. Ne olacak? Tabii ki kinetik enerji ısı enerjisine dönüşecek. Bu şekilde yazıyorum.
Şu an iyiyim arkadaşlar. Sesim bazıları gidip geliyor diye söylemişler. Herkes yanıtlasın, ona göre sesimi biraz daha yaklaştırayım. İyi geliyor, tamam. Bazılarında az, bazılarında çok. Sanırım karşılıklı hepimizin internetiyle alakalı sorunlar oluyor. Peki K ve M noktalarında bu cismin sahip olduğu enerji türlerini sırasıyla yazınız demiş. K ve M arasında ne oluyor arkadaşlar? K'da çekim potansiyel enerjisine sahip oluyor. M'de hangi enerjiye sahip oluyor? Kinetik enerjiye sahip oluyor. Bunu yazmamız yeterli olacak bu soru için. K ne dedik? Çekim potansiyel. Peki M'de ne dedik? Tabii ki kinetik enerji. Bu enerji türlerinde çekim potansiyel diyorsa yüksekliğe bakacağız. Ee, kinetik enerji diyorsa neye bakacağız? Harekete bakacağız. Evet, kinetik enerjiyi anlamadım diyen bir arkadaşımız var, ısrarla söylüyor. Ee, Bulut, e, şu soruları çözdükten sonra size ek olarak kalan sürede enerji dönüşümlerini anlatacağım. O arada umarım kafandaki soru işaretlerini e, cevaplayabiliriz. Hangi noktada kinetik enerji en yüksek seviyededir? Hangi noktada kinetik enerji en yüksek seviyede olur? Nedeni nedir arkadaşlar? Tabii ki M noktasında. M noktasındaki çekim potansiyeli enerjimiz en az değil mi? Hatta yok. Ee, buradaki kinetik enerji en fazla bu yüzden de. K M arası sürtünmesiz arkadaşlar ve K'daki potansiyel enerjinin tamamı M noktasında e, yer seviyesinde tamamen kinetik enerjiye dönüşmüş olacak. Sonraki süreçte sürtünmeli bir yüzeye gireceği için sürati azalacak ve kinetik enerji de ne olacak? Azalmış olacak. Bu yüzden M noktasında diyoruz. Şuraya yazalım. Şöyle anlamayanlar için D ve E kısmını tekrardan özet geçiyorum. D'de diyor ki K ve M noktalarında bu cismin sahip olduğu enerji türlerini yazınız demiş. K'da arkadaşlar yükseklikte duruyor. Belli bir yükseklik var ve duruyor. Burada hareket yok. O yüzden hangi enerji var? Yükseklik varsa tabii ki. Yükseklik neye bağlıydı e, potansiyel enerji arkadaşlar? M G H formülünden düşünün. M G neydi? Ağırlık. Ağırlığa ve yüksekliğe bağlıydı. O yüzden K noktasında ne diyoruz? Çekim potansiyel enerjisi var diyoruz. M noktasına geldiğimiz zaman M noktasında ne var sadece? Hareket var.
Yükseklik var mı? Yok. O zaman M'de hangi enerji türüne sahip olur? Kinetik enerjiye sahip olmuş olur. E şıkkına gelecek olursak hangi noktada kinetik enerjisi en yüksek seviyededir diyor. Hangi noktada en fazla olur? M noktasında olur. Neden bakıyoruz? L M arası sürtünmesi buraya sürtünmesi bir şekilde geliyor ve hızı, sürati en fazla nerede olacak? Nereden geçerken? M noktasından geçerken olacak. O yüzden de kinetik enerjisinin en fazla olduğu yere M noktası diyoruz. Son olarak buraya bakalım. Aşağıda görselleri verilen varlıkların isimlerini, ne tür bir gök cismi olduklarını ya da uzay aracı olduklarını yazınız diye sormuş. İlk önce birinci görseldeki nedir arkadaşlar? Bu çok eski bir konu, unutanlar var mı bilmiyorum ama yine de sınavda da sorulabilir. <laughs> Evet, galaksi diyenler doğru cevabı verdi. Kara delik diyenler yanlış cevabı verdi arkadaşlar. Birinci görselimiz galaksi. Peki ikinci görselimiz nedir arkadaşlar? Neyi gösteriyor? Bize bir bulut suyu gösteriyor. Peki üçüncü görselimiz neyi gösteriyor? İşte şimdi kara delik diyenler bu soru için cevap verebilir. Kara deliği gösteriyor arkadaşlar. Şöyle aşağı inmem gerekecek. Şu şekilde dursun. Peki dört ve beş neyi gösteriyor olabilir sizce? Burada bir ev tarzı bir yer kurulmuş. Ne diyebiliriz buraya? Evet, bravo Murat. Gözlemevi diyebiliriz. dört gözlemevi arkadaşlar. Rasathane diye de geçiyor. Gözlemevi yazıyorum. Peki beş numarada neyi gösteriyor bize? Yazanlar var. Bunu da evet uzay mekiğini gösteriyor arkadaşlar. Peki geldik dokuza. Ee, bu konuları hala geçmeyenler olabilir ama ben yine de bu soruları cevaplayayım. Okulda konuyu gördükten sonra sınava hazırlanırken gelip bakarsınız en kötü. Fazla bilgiden hiçbir zaman zarar gelmez değil mi arkadaşlar? Öncelikle aşağıdaki soruları yanlarındaki boşluğa cevaplayınız demiş. Atom oluşturan en küçük parçacıkların yük cinsi nedir? Nedir sizce? Atom oluşturan en küçük parçacıkların yük cinsi negatif yüktür. Nedir çünkü atom oluşturan en küçük parçacıklardan biri elektrondur arkadaşlar.